Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Sana soran olmadı ya.
Benimdeki çubuk krakere verir misin? Sen onu götünde parçalayayım paketiyle beraber.
Kime dedim bu arada onu? Bana demedin inşallah.
Yok ya, senin götünde farklı bir şeyler parçaladım. Ben çubuk kraker dedim.
Oh tamam, rahatladım ya. Çünkü onlar toplu satılıyor oğlum, onlar fazla.
Aynen ya.
Küçükleri kesmiyor ben, hani böyle küçük pakette oluyor ya, büyükleri daha güzel bence onların.
Vereyim büyüğünü.
Olur. Krakerden bahsediyoruz değil mi?
<laughs> Kanka ben bu spike atanlara bana bir söz veriyorum.
Sana ne lazım?
Sözü söylüyorum. Alıp da atıyorlar yani.
Hı hı.
Spike'ı götüne kurarım, adamların da çözmesini beklerim. Bak bana atma bir daha.
<laughs> Tamam özür dilerim at. Bir daha olmaz abi.
Ben alırım oğlum, kendim istesem alırım.
Tamam abi özür dilerim ya. Kalp kır.
Yani Phoenix seni sevdim ben ya.
Sağ ol abi, ben de seni sevdim.
Gel hadi gidelim.
Hadi.
Phoenix göt damarını beşe bölerim bak senin.
Tamam abi, ne var önüne? Allah Allah.
Bak yemin olsun atma şunu bak, çok ağır söyleyeceğim.
Tamam oğlum özür dilerim.
At bana at. At tamam at bana at.
Phoenix götünü ayırmadım ilk beşim senin
Spike bana at.
Kime? Kim?
Spike bana.
suçüstü yaptım.
Ya hayır.
At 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 SC.
Bana bana.
Al, ya bana ne, bana ne?
Bana.
Heh, al tamam.
Bana.
Allah için atsana bana. Berat atsana bana. Ya götüne girsin senin Spike ya.
Helal, bu adam da bala falan kill alıyor ama alıyor, helal olsun.
O valla senin götünü parmaklarım bak.
Aa, aa neler diyor bana. Al şunu, sinirimi bozma.
Kanka kız var be, yapma.
Terbiyesiz herif ya.
Yapmıyor diyorum.
Kanka bizim grupta, merak etme.
Ha, sizin grupta olunca terbiyesizlik olmuyor mu?
Serbest yapıştır.
Ya bir sus.
Ya tam sevgilisi o zaman kesin.
Adı işte.
Sevgili Pire en sevdiğim, hadi bakalım.
Ya sen ne mal adamsın ya.
Yapma yavrum. Oğlum silahını niye atıyorsun, gerizekalı mısın?
Kanka bir kapak sesi geldi be. <laughs>
İşte kardeşim bizde böyle, anladın mı?
Kanka 3 mermisi götü yedim.
Bizde laf yok. Eğim var bizde, eğim. Adamın asabını bozmayın valla.
Aa, kanka bir şey diyeceğim ha. O spike al.
Yağmur, Yağmur gel hadi gidelim.
Yağmur yağmur. Yağmur abla çıktı galiba, dayanamadım sevgilisinin yaptığı şeylere. Ben dayanamazdım yani, baksana.
Ya sen ne kadar ön...
Yağmur yağmur. Ne oldu birader, bir şey mi oldu?
Aa, bir şey demek istemiyorum, hadi siktir git.
Yok. Ya bir sorun varsa, yok bir sorun varsa söyle yani, halledelim, anladın mı? Ben seni çağırayım bir Maltepe civarı. Güzel bir ağırlayalım seni.
Zeytinköy'e çağırayım kardeşim seni.
Ha kes. Sikeceğim Maltepe'dekini.
Yok abi, orası zengin yer.
He, aynen zengin yer.
Zengin yer abi orası. Zengin bebesi misin sen ha? Ben seni yapıştırırım bir tane, görürsün.
Oğlum bak seni var ya parayla sikeceğim şimdi, az kaldı.
Antalya Zeytinköy'e gel kardeşim.
Ha sen oraya mı diyorsun oğlum?
Seni biz bir ağırlayalım burada.
Tam ağzınız kokuyor mu Antalya'da? Ya Sage niye çıktı ya? Baksana 0 kill'le en iyi oyuncumuz çıktı şu an. Sage gelecek mi ona göre reportlayayım da.
Gelecek gelecek.
Ya
Pingi fazla.
Al kanka. Versene Spike kanka.
Da yaptın da şerefsizlik ama.
Phoenix ananı sikerim bak bir daha spike bana atarsan orospu çocuğu.
Yağmur yağmur. Bana lan fakir.
Asil alsaydın kanka. O Guardian'ı niye aldın?
Kanka Asil'i görmedim ya.
Sıkıntı yok kanka.
Tam kanka sorun yok ya.
Oğlum sen bir kessene.
Tehdit miydi bu?
Ver spike ver.
Hayır. İstiyor musun Spike'ı?
Ver.
Abi çek vereyim.
Ya bir siktir git şuradan.
Ulan kes sikerim senin ananı ya.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
orospu, orospu.
Ayıp oluyor ama. Reyna git kur lan.
Kanka,
Abinin hadi kur. Aferin.
Kardeşim alsana şunu ya. Reyna kuracaksın mı artık? Reyna kursana.
Kaybol kur lan.
Lan kur!
Mal.
Attım köre, attım köre, attım köre, kur. Kur köle, kur köle.
Kankacım o körü alır bir yerine sokarım bak, yapma şu
Kim vardı onu kanka?
Ay, ayıp oluyor kanka.
şerefsizliği.
Kral adamsın da ayıp oluyor yani.
Ben bunu mutluyum ya.
Mübarek ayda
Kanka,
Mutladım ben.
ettim ya.
kanka yapma ya.
Ya sen ne mal adamsın.
Gözünü seveyim kanka.
Mutladım ben.
Her kuru alıyorsun.
Kanka yapma ya.
Mutladım oğlum. Mutlayın şunu.
Kanka alacağım, yapmayın ya. Yalnız bırakmayın beni.
Ben de mutlu kanka.
Mutla, mutla, mutla.
Yapmayın oğlum ya.
Reis mutlasana kanka.
Yapma oğlum ya, ne olur.
Tamam.
Gerizek.
Kutu üstü, kutu üstü.
Phoenix senin Ya atacaksın oğlum, siktir git şuradan.
Kanka kör atıyorum.
<laughs> Ne bakıyorsun lan sen? Tabii siktir git.
Elbow olabilir. Repleseniz ya, repleseniz ya şunu.
Ya amına koyayım ya.
Şunu repleseniz ya.
Rapte zaten rapte.
<gasps> Ban mı yedim lan?
Tamam kanka.
Arkadaşlar ban yedim. Anlık ban yedim ama.
Ya kes sikerim ananı bak.
Yapma lan öyle bir şey. Harbi ban yiyorum galiba. E buraya kadarmış ya. Tamam. My internet, my internet, my internet is gone. Beni özlemişlerdir şimdi ya. İnternet geldi de.
Gel kanka.
Güne açan çiçekler gibiyiz.
Ha siktir geldi yavşak.
Ya yine geldi ya.
Ya. Yallah. <laughs> Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor dayı.
Dayı mı? Ayıp almıyorum ya.
Dayıdan ayıp mı olur oğlum? Ayı demedim ki, dayı dedim.
Tamam, sen çok nefes alan birine benziyorsun ya.
Sen de ağzında saksı yapan gibi böyle sesin çok içeriden geliyor.
Ha, öyle mi?
Ele ele.
Ha, öyle mi? Ensene çarptım. Kimlerde mikrofon var başka? Mikrofon falan.
Amına koyayım, ne istediysem aldınız, sikeceğim artık ha.
Kes lan oyununu oyna.
Oğlum senin iflahını sikeceğim.
Kes lan!
Kanka sova alabiliyorsan sova al ya.
Ya oğlum bu Sova'nın sesini bilmez, yor aldı.
Oğlum daha fazla konuşursan senin iflahını sikeceğim.
Öyle öyle diyor canım. Senin yaşın kaç lan?
Çarpacağım mı ya?
Yaşın kaç? İt.
Allah Allah.
Yaşın kaç? Bana onu söyle.
Hemen söyleyeyim sana kardeşim yaşım.
Söyle abi. Dur bakalım. Kaç? Bugün kaçsın?
Bugün kaçım biliyor musun?
Bugün kaç olmak istiyorsun?
Bugün babanın yaşında olmak istiyorum.
<laughs> Aga be, bugün yaşasaydı o zaman kaç olurdu, oluyordu?
Öldü mü? Öldü mü baban?
Hı hı.
Vefat mı etti kardeşim?
Hı hı.
İyi, ölmüş babanı oyununu oyna.
Bir şey diyeyim mi? Sen harbi tam dayaklıksın. Yani şu an yanımda olsam ensene bir tane yapıştırırdım böyle durmadan böyle. Şak diye yapıştırırdım böyle.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ver Discord ya da ben sana vereyim.
Böyle var ya şat şat şat. Vallahi yapıştırdım bir tane.
Ekle bak, Discord ekle hadi.
Discord mu? Ver bakalım aslan parçası. Bekliyorum. Bak bak kör falan atıyor korkak. Çıkıp vuramaz çünkü yeteneksiz. Bu da...
Aynen. Gerçekten yeteneksizim bu arada. Senin gibi.
Demek ki babadan oğula geçmiş sana. Oo hadi eyvallah kardeşim. Uuu, let's go.
Baban da yeteneksizmiş demek.
Bir tane daha var orada kardeşim adam. Bir tane daha var. Ah be.
Ananı düzgün ver infonu.
Oğlum orada da var, orada da var, orada da varmış.
Alalım şu maçı ya.
Nereden bileyim ben?
Sol taraftaydı senin orada dediğin adam ama.
Yo, sağdaydı. Ben sol diye bir şey demedim. Bir daha da benim killerimi alma. Çarpmayayım ağzına bir tane.
Oğlum sen kendine headshot demedin mi?
Oyunu oyna.
Sen ekleyeceksin değil mi?
Oyununu oyna, oyununu oyna. Oyun sonu ekleyeceğim. Kendi açarız birbirimize, olur mu?
Ben seni 69 sunucusuna davet edeceğim.
Oo, öyle mi diyorsun? Deneyimim olmuştu senin çok iyi tanıdığın biriyle. Çok iyi tanıdın ama bayağı iyi tanıyorsun o kişiyi. Sağda adam var, duydun değil mi? O fakir kulaklığın olabilir de o yüzden söylüyorum sana.
Fakir kulaklığı var ya. Kulak işi var. Da sen bir tık öldün ha.
Aynen öyle. Ne oldu? Ne oldu? Salın lan küreği abinize. Al bakalım. İşe yaramaz adama bombayı verilir hep.
Ne oldu?
Oğlum verme artık şunu, git lan.
Dondurma gibisin, birazcık görsen çok çabuk erir misin? İki tane almayalım. Paylaşmak güzeldir, dudaklar bölüşsün ya. Bak şimdi baba. Bu taktiği de kimseden göremezsin ha.
Oyuncu kokuyorsun ha. Ama kurman lazım. Sen öleceksin. Hem de headshot yiyeceksin. Direkt böyle çat diye öleceksin ama.
Al yemek için attan buraya kurdum. Adamsa gelir ulan.
Kanka karşı Sage, karşı Sage low boş ver.
Buradayım. Buradayım. Kanka buradayım, sen rahat ol ya.
Aa,
Jet'i kaldırdı.
Adamsa gelir.
<laughs> Jet'i kaldırdı.
Sorun yok.
Jet'i
Adamsa gelir.
Jet'i kaldırdı.
kaldırdı.
İkisi birden gelsin kardeşim.
Jet'i
Sıkıntı yok benim için. Hayırdır lan.
Jet senin içinden geçecek oğlum.
yarrak. Hem
Oh! <laughs> Gaza geldi bak, gaza geldi, gaza geldi.
Hadi eyvallah. Ne oldu lan? Bunu.
Phoenix sende para çok, bana bir fantom çak bakayım.
Yeter.
Tamam fakir, ağzın kokuyor, al şunu. Sage kardeşim bombayı atar mısın ya? Bende dursun en iyisi. Ne kadar iyi.
Yok kanka, atmayacağım.
Kardeşim atar mısın kardeşim? Sağ ol, sağ ol Sage.
Oğlum lan.
Amına koyduğumun keklikleri, çıkmayın oraya, çıkmayın.
Oha öyle de demezsin bu arada abi. Geldi kalbimi kır yani burada. Kalbim kırıldı şu an. Al şunu yoru.
Oğlum dikkat et.
Baba ben sana bombayı vermeye geldim ha. Ölürsek ölürüz. Bu Sage'i söyleyeyim bir daha, eğer bomba ona gelirse bana atacak yani, tamam mı? Bu bomba kralı benim çünkü.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Hayırdır kardeşim?
Kardeşim mi?
Hayırdıra bayırdır aslan parçası.
Aynen öyle.
Yarrağı yedi böldü iki amına koydum.
Baba kimse bir şey yemedi, sakin olun.
Biraz önce amına koydum, kör etti, sonra içinden çıktı beni öldürdü.
Arkadaşlar küfürsüz konuşsak olur mu? Ben rahatsız oluyorum da lütfen.
Konuşamam amına koyayım.
Phoenix sağında Odin var. Odin var.
Kanka Odin
Oğlum ben
Oğlum Odin vardı.
almayacağım ya.
Odin ne abi? Gözünü seveyim ya.
Oğlum adamda Odin var.
Odin ne? Oh my god, oh my god, Odin ne?
Adamda Odin var. Hay senin ben kafana
Arkadaşlar Allah'ın izniyle gidiyorum ben.
Oğlum siktir git artık lan.
Gel. Hadi bakalım.
<laughs>
Alın operatörü alın. Çok şükür ya.
Sage operatörü bana atar mısın? Ben çok iyiyim de operatörde Sage. Bana atma şansın var mı?
Oğlum gerçekten iyiysen oyuna bak.
Bayağı iyiyim de. İyiyim oğlum ya.
Beyler.
Gerçekten iyi.
Siz rahatta kalın abi. Bak Sage abisini dinledi şu an. Attı bana silahı. Sıkıntı yok. Çok iyi, çok iyi takım. Çok iyi.
Adam arkadan geliyor.
Gelsin oğlum ya. Sage çok önemli bir görev vereceğim sana. Çok önemli ama bak.
Ya biz boş yapma bir ya.
Al şunu. <laughs> Al şunu.
Boş yapma ya.
Ben ayağımı koydum.
Ananı avradını ya. Göte bala adamlar vuruyor. Headshot attım ya. Neyse Phoenix. Buraya kadarmış kardeşim. Allah'a emanet.
Buraya kadar kardeşim, Allah'a emanet. Umarım bir daha görüşmeyiz.
Ver F5.
Sage, Reyna, Jet.
Ver F5. Seri F5.
Umarım bir daha görüşmeyiz arkadaşlar. <laughs> Bu takım lütfen bir daha bir araya gelmesin. Ne olur yani.
Akşam evine geleceğim. Yatağına gireceğim.
Gel gel, bekliyorum.
Oğlum biri F5 vermedi bak.
Ya Sage vermi? Sage versene peş.
Hiç vermiştir kanka.
Aptal verdim.
Yalancı. Bırakamıyorsun tabii beni.
Senin ben kafana sıçayım.
Tabii beni bırakamıyorsun.
Aptal.
Beni bırakamıyorsun Sage. Özleyeceksin değil mi beni ya? Şey değil mi? Sage oyun sonu istek atarsan kabul etmeyeceğim, kusura bakma. Onu söyleyeyim.
Lan bir boş yapmasana artık.
Onu söyleyeyim. Onu bir söyleyeyim ben.
Aptal.
Onu bir söyleyeyim.
Senin isteğine başlayacağım şimdi ya.
Onu bir söyleyeyim ya. Yani tamam biliyorum bırakamıyorsun beni ama yapma yani bunları. Sage duvar kur.
Oğlum 2 saattir bir adam vardı, hala bir adam var lan.
Ha Sage benim sözümü dinliyor ha.
Aptal. Kes sesini artık.